Evet, merhabalar, Skoda Octavia ile beraberiz. 4. nesil Octavia. Burada büyük jantlı bir versiyonunu görüyoruz. Bu premium paket üzerine büyük ihtimal opsiyonlu. Bu test aracı olarak gelecekmiş. Henüz çok detay bilgi yok. O yüzden size sadece görselleri paylaşıyorum. Şöyle tasarıma bakalım. Ön far grubu özellikle çok çok şık olmuş. Yani şuradaki çizgi yine bu makyajlı versiyonda bölmüşlerdi biliyorsunuz bu far tasarımını ama burada çok daha mantıklı olmuş. Alt tarafta da şöyle led sis farlarımız mevcut. Şöyle de ön ızgara yapısında çekmiş olalım. Genel tasarıma baktığımızda oldukça heybetli. Hatta şurada yan yana Superb'le beraber size çekeyim. Yani Superb'in yanında hiç de ufak durmuyor açıkçası. Oldukça da heybetli durduğunu söyleyebilirim ki buradaki metalik mavi rengiyle de oldukça başarılı olduğunu söylemem lazım. Camlarda krom çerçeveler var. Genel tasarım gayet iyi, gerçekten oldukça başarılı gözüküyor. Fiyat listeleri de keşke biraz daha makul olsaydı diye insan düşünmeden edemiyor. Şöyle arka tasarıma da geçelim. Yine şöyle Superb'le yan yana görmüş olalım. Burada arka tasarımda oldukça başarılı çizgilere sahip. Stop lambası tasarımı şu keskin yapıyla gayet güzel gözükmüş. LED'leri de burada görüyoruz. Şu meşhur e-Tec takımız da burada. Altta da şöyle difüzörler. Difüzör görünümü var mı? Var. Enteresan bir boşluk var orada. Onu da çekelim şöyle gelmişken. Şöyle bir boş alan var. Yani ne işe yarar? Telefonunuzu koysanız durur. Buraya kadar gelmişken alt takıma da bakalım. Evet. Alt takım tasarımını da çekmiş oldum. Kaput çizgisinde özellikle şöyle vurgulanmış güzel tasarımlar söz konusu. Bu vurguyu aslında bu vurguyu Golf'ün 8. neslinde de görüyoruz ama buradaki haliyle çok çok daha şık. Gerçekten çok güzel gözüküyor tasarım olarak. Rüzgarlı ve gürültülü dış çekimler sonrasında showroom'un içindeki araca geçtik. Buradaki aracımız da premium paketli, dışarıdaki test aracı da premium paketin üzerine opsiyon vardı. Orada jant opsiyonu gördüğünüz gibi standart görüntü bu şekliyle karşımıza çıkıyor. Özellikle dışarıda gördüğüm lacivert rengi benim daha çok hoşuma gitti ki buradaki füme rengi de çoğunuzun beğenisini kazanacak bir renk olarak karşıma çıkıyor.
Jant tasarımını açıkçası pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Özellikle bu dışarıdaki test arabasının jant tasarımı çok çok daha başarılı gözüküyordu. Ama Octavia genel tasarım öğeleriyle oldukça şık ve canlı gördüğünüzde de gerçekten başarılı bir görüntüye sahip. Devasa bagajı önceki nesillerden geliyor. Oldukça kullanışlı yapısıyla yine Octavia rakiplerinin önüne geçecek gibi. Tıklatma testimizden de duyduğunuz gibi arka tarafta sert plastik malzeme olsa da malzemenin üzerindeki doku oldukça başarılı gözüküyor. Ön kapı ve konsolun üst bölgesinde de tamamen yumuşak malzemeler söz konusu. Sadece alt bölümlere geçtiğinizde sert malzemeyi görüyorsunuz. Yine dokunma hisleriyle beraber şöyle bir bakalım. Ön incelememizde gördüğünüz gibi Octavia oldukça başarılı bir görsele ve kaliteye sahip. Kalite anlamında da hisler anlamında da gerçekten oldukça başarılı olduğunu söylemem lazım. Fiyatlar ve donanımlarla ilgili videolarımızı zaten kanallarda buldunuz. Bu hafta olduğu gibi Octavia'ya değinmiştik. Özellikle yeni modeller çıktığında yeni modellere ayırdığımız bir hafta oluyor biliyorsunuz. Octavia da ülkemizde önemli olan modellerden biriydi ve ona da uzun uzun değindik. Evet, konuğumuz Octavia ile vedalaşıyoruz. Covid önlemleri nedeniyle çok fazla insanlarla iç içe girmeden bu çekimi size yapmaya çalıştım ve sizin de aynısını yapmanızı öneririm. Özellikle salgının pik yaptığı bu dönemde mümkün olduğunca diğerlerinden uzak olarak aracı incelemeniz ve tasarımına bakmanızı tavsiye ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.